Ya bunu insan evladı yapmaz. Bakın bu kadar profesyonel dev bir cam aldık ama o kadar dikkatsiz yapmış ki Adem Bey, sen sürece dahil olmadan önce bu koca cam yedi sekiz bin euro. Parasını da ödedik, elimizde kaldı. Neden elimizde kaldı biliyor musunuz? Gelin göstereyim. Adam burayı yıkarım diye kocaman bir cam sipariş etmiş burayı. Oysa burası taşıyıcı duvar, yıkamazsın bunu dedi ve o koca pencere elimizde kaldı. Vallahi inşaatımız sonunda hızlandı. Adem Bey sağ olsun geldi. Kendi çalışıyor, ekip çalışıyor. Şap bitti, çok güzel oldu. Şendoğan Usta'ya teşekkürler.
Aynen. Maestri Şendoğan on numara bir işçilikle bitirdi bizim işimizi.
Adem İnşaat bayağı ilerlemiş oldu.
Hızlı bir şekilde sıvaya gireceğiz.
Bundan sonra ne kaldı?
Sıva işleri, sonra montaj işleri.
Bana bazen diyorsunuz ki Almanya'da usta yok mu da sen isyan ediyorsun. Ya olmaz mı? Mükemmel ustalar var. Yanlış anlaşılma olmasın. Bütün Almanya'da usta yok da Adem Bey Türkiye'den geldi demek haksızlık oluyor, öyle değil mi?
Tabii. Tabii tabii. Aynen. Tabii işlerinin çok ehli insanlar var. Biz de onları buluyoruz zaten tek tek.
Dış cepheye de bir şey yaptırdın abi.
Çok ciddi bir mantolama yaptık ısı yalıtımı için.
Mum yaksak ısınacakmışız burada. Bakalım hayırlısı olur inşallah.